Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim burası neresi kardeşim? <laughs> Yeni serimiz arkadaşlar, Şişe Adalar.
Yeni seri. <laughs> Abi şişe adalar değil, şişelerden kurtuluş.
<laughs> E bu ne biçim isim oğlum? Şişe Ada işte, baksana.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim o zaman sana.
E bir dakika, ben tam moda girmiştim. Neyse tamam abi, evet.
Abi şişe git duvara işe.
<laughs> Şişem geldi Cem. <laughs> Arkadaşlar yeni bir serimiz, yeni mini serimiz için deli bir like bekliyoruz. Bu sefer yine Fethi Dede'nin o lanet oyunlarıyla baş başayız abi. Fethi Dede bizi buraya mı tıkadı abi bu sefer? Harbiden şişe lan, çok güzel ama.
Aynen abi, baksana karşıda şişeler falan var.
Aynen.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Bu ne oğlum, şişenin içinde inek var. <laughs>
Abi şişenin içine gemi de koyuyorlar biliyorsundur.
Aynen. Yani gemi koymuş adamız falan.
Biz, bizim burada bizim orada ünlüdür abi.
Evet arkadaşlar, yeni mini serimiz.
<laughs> İyi demedi.
<laughs> Ya bana ne kardeşim, senin oradan neyse falan.
Neyse abi tamam başlıyoruz.
Evet.
Yeni seriye başladık şu an.
Aynen. Yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Beğenirseniz her zaman olduğu gibi bu serinin de sonunu getireceğiz. Yaklaşık bir on on iki bölüm falan sürer diye tahmin ediyorum ama e, daha kısa da daha uzun da sürebilir arkadaşlar. Dediğimiz gibi beğenirseniz çok güzel bir serimiz olacak. E, Gizemli Adadan kurtulduk. Bu sefer gizemli şişeye geldik. Aa, parfüm şişesi var yukarıda. Pazar filesi mi lan o?
Abi espri miydi o?
<laughs> Yok oğlum, ben on bölüm dedim ama bir ton şişe var lan burada. Ne yapacakmışız bakalım mı?
Abi bu. Aynen dur dur o kitaplara bir bakalım abi.
Aynen. Ne diyor? Neden buradayız? Aa, bir dakika.
Ay görevler var, ek görevler var. Neden buradayız var.
Aynen. Bir gün siz uyurken sizi kaçırdım. Ve bu şişenin içine koydum.
Hayda.
İyi halt ettin. Bu şişeyle birlikte etrafta başka şişler de var. <laughs> Yine Sinan'ın o muhteşem yazısı. Ve onların içerisinde farklı malzemeler ve canlılar bulunuyor demiş. Bu şişeler dünyasından kurtulmak için size vereceğim görevleri yerine getirin ve özgürlüğünüzü kazanın. Kurtuluş sizin elinizde. Fethi Dede.
Hayda.
Hayda şimdi.
Abi al görevler. Al.
Yine bir Fethi Dede abi. Yine bir Fethi Dede vakasıyla karşı karşıyayız. Abi görevlerimiz neymiş? Görevleri istediğin sırada yapabilirsin. Güzel bir ev yap. Şişeni büyüt. Karpuz tarlası yap. Kabak tarlası yap. Şeker kamışı üret. Ekmek üret. Yatak yap. Fırın yap. on tane kitaplık yap. Ne yapacağız oğlum kitabı burada? on tane kabak lambası yap. on ekmek yap. Yap da yap. on balık tut.
Abi
Balığı nerede tutacağız oğlum? Şişelerin birinde su mu var? Taş yapma makinesi yap. Lava ile. Nether'a git. End'e git ve ejderhayı öldür. Tam set armor yap. Bütün görevleri bitirince özgürlüğünü kazanacaksın demiş abi.
bir de ek görevler var abi.
Allah Allah. on tane kaktüs üret. Kardan adam yap. Pasta yap. Adalar arası raylar yap. Oh güzel. Ana adayı iki katı büyüt. Ek görevmiş bunlar da.
Vallahi bir sürü emir yağdırdı bize.
Aynen. Yine emir büyük yerden arkadaşlar. O zaman çalışmalara başlayalım. Aynı zamanda arkadaşlar sizlere şunu da söylemek istiyorum. Bu şişelerde gizem dolu olaylar var. Hadi bakalım.
Aynen öyle abi.
Yani.
Aynen öyle. Yine başladık.
Abi yine başladık. Güzel bir mini seri olacak arkadaşlar. Çok tatlı bir olay yaşayacağımızı inanın hissediyorum. Bakalım ne olacak. Göreceğiz. Dediğimiz gibi güzel bir beğeni gelirse devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aynen öyle. Bu arada abi ağaçlarımız kısıtlı. Fidanları mutlaka al.
Hı hı. Tamam abi, ben fidanları bakayım abi. Aynen alalım ya.
Fidanlar ağaca.
Ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar neydi lan? Bir dakika <laughs> yanlıştı, dur. Sır, ah, sırasını kaçırdım.
Abi tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Tamam, ne bağırıyorsun?
Dönmeli yurdumda.
Evet kesinlikle abi. Hoppa! Şöyle şunu ekelim abi şuraya. Şimdi Cem, e, o zaman
Hop ektiğin şeyi bozdun.
ne yapıyoruz kardeşim? Hop bir tane daha çıktı, çok güzel, tamam.
Abi şimdi ilk bölüm klasik hazırlık yani şu an.
Aynen klasik hazırlık yapacağız ama ben bu bölümde şöyle karşı şişelerden birine gitmek istiyorum abi.
Abi daha ilk bölümden sen de yani şeyini arıyorsun.
Neyimi arıyorum abi?
<laughs> Bela.
Belamı mı? <laughs> Şeyini arıyoruz. İnsanın aradıkça şeyi abi.
<laughs>
Tamam o zaman bak ne yapalım biliyor musun? Ee, güzel bir ev yap demiş. O zaman buraya biz güzel bir ev yapalım mı Cem?
Abi bu seride bence görevleri dikkate alalım.
Tabii canım, görevleri kesinlikle dikkate alacağız arkadaşlar. Şöyle yapsak, crafting table'ımızı şöyle koysak nasıl olur?
Koy abi.
Bence güzel olur abi. Şuradan kendimize bir çubuk yapalım ve Şimdi hmm, kazma, kürek. Abi bir tane kürek yapalım buraya. Aslında kürek şart. Bir tane de kazma yapayım, bakayım ne olacak. Hoppa, tamamdır.
Hop, şunlar yukarıda kaldı.
Şimdi hmm, tamam, bunları koyalım abi. İşimiz oldukça okuruz. Cam. Abi bizim bir dakika oğlum, açlıktan ölmememiz lazım.
Aynen abi, tarla falan yapalım mı hemen?
Yapalım abi. Ben şuraları bir kazıyorum, düzelteceğim ya.
Abi ben de bir çapa yapıyorum o zaman. Şu suyun yanına tarla yapalım.
Ee, biz burada maden şekli falan yapabilecek miyiz oğlum? Burası ne oğlum ya?
Abi şuradan kazmaya başladım. Yaparız herhalde.
Aa! Cem görüyor musun abi? Abi karşıdaki oğlum köy evleri var.
Ne oldu?
Hiç ev yapmayalım, oraya taşınalım.
Abi direkt oraya mı gidelim diyorsun?
Ha?
Abi orada sıkıntı mıkıntı olmasın bak.
Yok abi, ne olacak ki sıkıntı?
Abi bence biraz şuradan şey yapalım. Buranın madenini falan keşfedelim mi?
Abi evler falan var, gördünüz mü arkadaşlar?
Vallahi oralara gidelim. Ama kılıç mılıç her şey bir hazır olsun bence önce.
Aynen, tamam abi, tamam. Güzel bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Yalnız o evlerden birine yerleşebilirim ha, ona göre.
Ya yerleşebiliriz. Mi demeye yani.
Ya hani, evet yani öyle.
<laughs>
<laughs> Seni aşağı atacağım canım.
Abi burada bir değişik bir olay buldum ben.
<laughs> Neyse tamam.
Hala. Oo gel.
Ne buldun abi?
Gel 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 gel.
Ne buldun lan?
Yaz kılıç yap abi. Kılıç yap. Kılıç yap.
Oha, aşağı bir şey mi koymuş?
Aşağıda dungeon var.
Oha.
Dur ben bir taş kılıç yapayım.
Tamam, bana da yapsana Cem. Çubuk atayım sana, al.
Al abi.
Tamam. Yalnız oğlum yiyecek falan yok.
İşte abi dur, belki aşağıda sandık mandık vardır.
Aynen. Arkadaşlar yiyeceksiz başladık ha, ona göre yani.
Yani ölürsek G G olacağız.
Aynen.
Abi bu spawnları kırıyorum ben.
Tamam. Hop hop, öküz gibi vuruyorlar. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Oğlum örümcekler düşüyor. Vuruyorum vuruyorum, tamam. Kır abi onu.
Kır abi. Koru sen, sen beni koru.
Oo. Tohumlar falan var burada. Aldım abi hepsini.
Oo süper süper süper. Topla abi.
Abi tamam, çok güzel ipleri aldık. Tamam, harikayız.
Bu sandığı da alalım hatta şuradan.
Harika. <laughs> Ne kadar göz açmıyor adamsın ya.
<laughs> Abi ne yapayım?
Abi şurada bir dakika şey var, kömür var ya.
Dur şimdi buranın devamı falan var mı? Ben bir yana doğru kazayım. Buradan yok.
Abi buradan çok şekil bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Şu kömürleri de alalım da sıkıntı olmasın.
Abi demir falan burada var.
Var mı?
Lazım olunca alırız. Şu an alamayacağız.
Tamam. Hoppa. Gerçi.
Ben şimdi şu tarla olayını halletmeye çalışacağım abi bir şekilde.
Tamam, ben de şu şeyleri almadan gitmeyeceğim ya.
Sen topla, ne varsa topla.
Aynen aynen. Kömürleri alayım ki abi. Sen şimdi tarla olayını yap. Ben getiriyorum abi tohumları falan.
Abi tamamdır. Yalnız tarla biraz şey olacak. Başta biraz kötü olacak.
Ne olacak?
Tamam canım, şimdilik idare eder bizi ya.
Ya şunlar bir büyüsün en azından.
Valla en azından biz ev mev yapmayalım abi şimdi. Oradaki evlerinden birine yerleşelim. Çok güzel görünüyor.
Aynen aynen. Onu da yapabiliriz. Burada bir hazırlık yapalım ama önce.
Aynen tabii. Burada bir güzel bir hazırlık yapacağız arkadaşlar. Yine Fethi Dede'nin o iğrenç oyunlarıyla yüz yüzeyiz taklacılar ya. Biraz sıkıntı değil mi?
Psikopat herif ya.
Psikopat ya oğlum, bir düş yakamızdan artık be. Yeter be.
Terbiyesiz adam.
Terbiyesiz adam. Kaç yaşına gelmişsin hala böyle şeylerle uğraşıyorsun ya.
Ahlaksız adam. Bizimle alıp veremediği ne acaba? Ben onu merak ediyorum.
Aynen, ben de merak ediyorum. Soralım mı?
Soralım abi.
<laughs> Dur bakayım.
Abi şimdi sen tarla dediğim o yani, o kadar.
Yo, olur mu oğlum bu kadar tarla?
Abi bunlar büyüsün ama şunlar büyüsün diye ben ektim.
Tamam. Şunları, bunlar ne abi?
Şeker kamışı.
Bunlar da büyüyorlar mı?
Tabii tabii onlar da büyüyor.
Bu neymiş abi? Karpuz tohumu. Dur ekeyim bari şuraya.
Dur şuraya ek abi.
Aynen.
Tamam. Biz bu tarlayı falan büyütürüz zaten. Burada bir şimdilik kalsın.
Aynen, şeker kamışı üret dedi. Oğlum bu aş... Aa, bu ne lan?
Ne abi?
Görüyor musun Cem?
Dur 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 neredesin?
Aşağıda ne var oğlum?
Oo, lavlı mavlı bir şeyler var. Abi sıkıntı ya.
Güzel.
Vallahi sıkıntı.
Biraz sıkıntı. Aynen abi.
Sen de sen şimdi kömür buldun mu?
Kömür var abi, atayım mı?
Atsana be iki tane.
Al abi, on üç tane var.
<laughs> Sağ ol abi.
<laughs> Sen ne yapacaksın ondan?
Ben bir aşağı inip şu demirleri toplayacağım.
Şey mi, meşale mi yapacaksın?
Yaptım aynen.
Tamam kardeşim. O zaman sen demirleri topla da bunlar büyüyecek mi abi burada?
Büyür büyür.
Meşale koysak daha iyi olmaz mı?
Aynen, bir de yanına bir tane koysan abi meşale.
Meşalem yok ki oğlum, bütün şeyleri sana attım ben.
İşte ben o yüzden bana iki tane at dedim.
Ya bir susar mısın canım? <laughs> Şimdi abi, hmm, tahtamız yok bizim. Ne yapacağız oğlum? Bunlar da büyümüyor.
Abi onları kemik tozu memik tozu bir yerden bulacağız artık ya. Ya fidanların büyümesi zaman alacak.
Aynen.
Ulan zorlanıyoruz ha.
Vallahi zorlanıyoruz ha. Yemeksiz falan başladık. Biri sıkıntı.
Benim açlık şu an sıfır abi.
Burada harita da var. Açlık sıfır mı?
Aynen açlık sıfır. Ben yukarı geliyorum, demirleri topladım.
Ee, tamam gel abi.
Abi ölürsek de artık yapacak hiçbir şey yok.
Ölmeyiz herhalde ya.
Belki ölürüz.
Dur bakayım sana. Ha, şey de yok. İki tane buğday var bende.
Bende de iki tane buğday var abi.
Al abi, kendin ekmek yap.
Dur akıt.
Göm gelsin.
Abi bir kaçılsan oradan.
Kaçılayım.
<laughs> Kaçıl.
<laughs>
Şimdi burada demirler pişiyor abi.
Tahta var mı sende Can?
Tahta var. Al.
Atsana abi bana.
Bu demirlerden ilk başta bir kova yapalım. Sonra şu suyu taşıyalım şuraya.
Tamam.
Ee, sınırsız su şeyimiz olsun bir.
Tamam abi. Şöyle yapacağım ben de ya kendime bir kazmayla şey.
Şeyi.
Kazmayla şey yapacağım abi.
<laughs> Abi şimdi o zaman toprak toplayalım.
Hoppa.
Karşıya geçelim yavaştan. İster misin?
Abi aynen. Hadi bakalım.
<laughs> İster misin ne?
İster misin? <laughs> İster misin diye soruyor. Ne kadar kibar bir erkeksiniz.
Ee, bizde böyle ortam.
Mob Griefing pasif malzemeleri topla. Ama böyle hep emir var zaten. Fethi'de de.
Abi hadi bakalım.
Şimdi altmış dört tane var. Gidelim abi. Hadi.
Ne, ne tarafa gideceğiz?
Abi yok yok, yanlış yerden gidiyorsun. Ha şu sağ tarafa git abi.
Sağ şu köye mi?
Aynen. Önce o oraya gideceğiz abi. Bakalım abi bize ne verecekler.
Bakalım orada umarım bir sıkıntı yoktur ya.
Aynen böyle yaratık maratık varsa. Yalnız oğlum burada bayağı biyom var. Oo burası ne lan?
Abi aynen aynen aynen.
Arkadaşlar bu nedir abi? Oğlum bizim labirent bir ara biz hani Sky...
Aynen hatırladım hatırladım.
Aynen o tarz bir labirent olmasın abi o.
Abi olabilir, zindan falan da olabilir. Hepsini göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım taklitçiler. Olaya gireceğiz. Abi ben şöyle gidiyorum.
Sen git abi karşıya doğru. Ben de burada bir işleri halledeyim.
Aynen. Hadi bakalım.
Yavaştan yavaştan bir şekil alsın ortam.
Aynen. Şimdi ev neredeydi? Evet böyle gideceğiz abi. Yetecek mi lan bu?
Yeter yeter.
altmış dört tane vardı bende ama.
Ha altmış dört tane yetmez abi. Ben de yeter yeter falan dedim mi?
Evet. Abi şöyle gömeceğim ben. Hoppa. Çok güzel.
Şimdi şunları bir...
Evet arkadaşlar. İlk şişemize doğru gidiyoruz. Bu arada yandaki nedir abi? Ha bunda da ağaç varmış. Güzel, tamam. Yalnız biz oraya gideceğiz abi önce.
<clears throat> Abi şimdi geliyorum peşinden. Toprak lazım mı?
Abi torpak lazım ya.
Tamam. Zaten bu şişeleri böyle bir bitirelim ya.
Olacak yani. Yani şişeleri bitirelim derken.
<laughs> Yani abi.
<laughs> Şişe adası mı olur lan?
Abi şişelerin içini böyle bitirelim yani.
Aynen tamam. <laughs> Dibini, <laughs> dibini görelim.
<laughs> Ya anlamadım.
Dur bir dakika.
<laughs> Dibini.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Hoppa.
Yol ne adamsın.
Şimdi yo ne adamsın. Tunç diyor ki ne adamım abi?
Evet.
Troll Tunç.
Troll.
T T.
T T. Abi yukarıda bak bir şeyler var ya.
Aynen. Oğlum orası ne lan öyle?
Abi önce şu sağ tarafa girsek diyeceğim de burada bir şey yok herhalde.
Orası... Ha bir dakika. Ne demişti bize? Kar golem. Ya şey kardan adam.
Abi bir gidelim, burada dungeon mancın varsa bir onu şey yapalım bence.
Onu yapın diyor. Dungeon. Tamam girelim abi.
Hemen aşağı doğru kazmaya başlayalım abi.
Şişe adalar.
Burada da ağaç varmış, çok güzel.
Sen ağacı niye öyle almaya çalışıyorsun? Yok mu?
Yok. Niye ezdin ki şimdi?
<laughs> Lan oğlum bir dakika ya. Şöyle şunu da alacağız ha. Hoppa. Tamam. Şöyle alalım abi.
Al abi sen kazmaya devam et.
Oo! Altı.
O.
Oha!
Oh. Vay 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 vay.
Müzik diski, karpuz tohumları var.
Topla abi tohumları. Var mı? Buradan bir yere gidiyor mu bu?
Abi buradan bir yere gitmiyor da.
Bu kadar mıymış buranın olayı?
Ne bileyim oğlum ben.
Ne bileyim abi, bilmiyorum.
<laughs> Ne bileyim lan ben.
<laughs> Sordum ya.
Kavga ediyormuşuz abi. Ben nerede? Ama ha bir dakika, bunu taşla alamıyoruz değil mi altınları?
Yok abi. Alınmıyor galiba.
Aynen. Sıkıntı.
Dursun ya orada. Altın zaten işimize yaramıyor.
Yok temel.
Aa, za za za.
<laughs> Za. Evet. Abi şimdi şunları da toparlayalım.
Benim amacım fidan toparlamak.
Şimdi abi senin amacın fidan toparlamak da gözünü seveyim. Bize şey lazım.
Ney?
Ee, bu karları biz nasıl alacağız buradan?
Şeyle, kürekle.
Kürekle mi alabiliyoruz onları? Aa evet lan, boşuna ben şey yapıyormuşum ya.
Evet. Sen karları mı almaya çalışıyorsun?
Tabii tabii bunlardan golem yapacağız ya. Şey golem diyorum ya, kardan adam.
Görev mi var?
Tabii tabii onunla ilgili bir görev vardı. Yapmamız lazım bunu.
Abi dur o zaman. Şimdi bir görevleri ben bir baştan bakıyorum. Evi yapacağız. Şişeyi büyüteceğiz.
Tamam.
Karpuz tarlası zaten şu an yaptık karpuz tarlasını.
Karpuz tarlasını yaptık. Okey.
Kabak tarlası lazım. Kabak tohumu var mı bizde? Yok galiba.
Kabak tohumu var var. Onu da yaparız.
Sende var mı? Tamam, çok güzel.
Aynen var.
Yatak falan yapacağız. Fırın yaptık.
Tamam.
Kitaplık falan. Abi ekmek üreteceğiz. Tamam tamam. Şimdi bir bakıyorum ben buraya. Kabak. Bunları biz şey yaparız ya. Bir kağıda mağda yazarız.
Aynen aynen.
Oradan işaretleriz yani.
Tamam.
Yalnız abi ben kardan adam görevini bulamadım ya.
Şimdi
E, ek, ek görevmiş o abi.
kardan adam var. Ya ekmek ya. Boş ver, bir şey olmaz ya.
Kek falan.
<laughs> Ekmek kek.
Za.
<laughs> Za. Evet. Arkadaşlar. Hoppa. Nasıl ama?
Abi kardan adam için şey gerekmiyor mu?
Ne abi?
Kafa.
Tamam, balkabağı şeyimiz var ya oğlum.
Nasıl, var mı?
Üreteceğiz de işte balkabağı tohumu var bizde.
Ha tamam tamam ya, ben şu an var sanıyorum.
Yok abi gözünü seveyim ya şunu.
Gel o zaman abi şu, şu köye doğru gidelim.
Tamam gidelim abi.
Toprak var mı sende?
Evet abi.
O zaman ben direkt şöyle yukarı çıkıyorum.
Tamam abi sen yukarı çık. Oğlum öyle çıkma bir dakika. Yok yok merdiven yapacağız Cem, aşağı gel.
E, toprak var mı dedim abi. <laughs> Abi ne yapıyorsun? <laughs> Dur düşeceğim.
Aa sana gitmiyor mu oğlum onlar?
Yok can gitmiyor abi ondan. Abi düşeceğim yapma.
Gitmiyor mu? Gitmiyor mu? Gitmiyor mu Cem? Gitmiyor mu? Aa niye düşmedin ya?
<laughs> Allah.
Niye düşmüyorsun oğlum?
Abi hepsini harcadın ya.
Yok hepsini harcamadım. Ben kendime golem yapacak kadar oluşturdum ya.
Golem değil kardan adam abi.
Ha evet. Niye gitmiyor abi?
Ya abi gitmiyor. Normal survival'da gitmiyor diye biliyorum ben.
Vallahi.
O sadece şeyde işte o.
Ya bir de ben buradan kameradan şekil yapıyorum millete böyle susun falan diye.
<laughs> Neyse bir şey.
Seni düşürecektim ya. Thug life.
Abi toprak moprak bitti ya.
Dört tane var bende, yeter gel.
Yeter <laughs> git abi.
<laughs> Bana git dedi.
Dur şuradan top
Cem bana git dedi.
toplaya.
Amca amca dediler. Öyle bir reklam vardı. Orada beni oynatacaklarmış. Dede dede dediler. Arkadaşlar yalnız şekil değil mi? Süper ya.
Abi oraya bir ulaşabilsek çok güzel olacak ya.
Aynen. Aa bir dakika, çöl şişesi de var.
Bu ne lan?
Ya yalnız şişelerin tasarımı çok güzel olmuş ya.
Aynen ha. Bir sünger buldum abi.
Bir tanesi devrilmiş aşağı akıyor falan. Abi sen bırak süngeri, buraya şey getir abi. Aa, golem var lan orada.
Nerede? Köyde mi?
Evet.
Ayda. Abi direkt ölürüz ya.
Yok belki dostanedir ya.
Ha doğru olabilir.
Sen onları al gel abi. Ben de alayım hatta, niye boş duruyorum ya.
Yani orada adam bana emir verdi. Yok olmaz.
Değil mi? <laughs> Golem.
Burada ne kadar torpak varsa alıyoruz abi.
Abi ben de alacağım aynen.
Bu bölüm zaten bir hazırlık süreci oldu abi.
Kesinlikle arkadaşlar. Hem de siz zaten seriyi beğenirseniz devamı gelecek.
Yani burada keşfedilecek çok şişe var.
Evet bu bölüm <laughs> hepsinin dibini göreceğiz.
Hep hepsinin dibini göreceğiz.
Ee, bu bölüm e, nasıl olacak? Bir test bölümü gibi bir şey olacak arkadaşlar.
Aynen. Pilot bölüm.
Siz is- aynen siz isterseniz devamı gelecek. Güzel bir mini seri olacağını düşünüyorum. Özellikle karşılaşacağımız çok takla olaylardan sonra baya baya.
Abi yalnız şu şişenin altında garip bir şey var ha.
Aynen gördüm ben de onu ya.
Gördün mü?
Aynen aynen. Çok tuhaf değil mi canım?
Ya buradaki evler çok güzel be.
Abi aynen.
Abi dümdüz yardır oradan.
Oğlum buraya yerleşelim diyorum sana işte.
E tamam abi güzel ev yap şeyini de halletmiş oluruz. Düz düz git abi.
<laughs> Fethi dediği düz mü gideyim?
<laughs> Aynen artık düz gidebilirsin abi.
Tamam. Hop.
Şöyle bir vurasım geldi ya. Of.
Of ulan bir vursam var ya ne uçarım ha.
Aa!
Ah!
<laughs> Abi kusura bakma.
Lan!
Kendimi tutamadım ya. Kusura bakma abi.
Ulan ne adamsın Cem ya.
Abi ya kendimi tutamadım var ya, benim böyle huylarım vardır.
Adamın gözünü takla bürüyor ya.
Abi envanter gitti mi?
Hayır.
Hah oh be tamam.
<laughs> Allah'tan Fethi de bize acımış.
<laughs> Onu düşünmedim. Acımış.
Aynen. Çok acıdı. <laughs>
Abi ben merdiveni tamamladım yolu.
Tamam. Tamam, ben de geliyorum abi. Çıkıyorum. Hadi bakalım. En azından bu bölümde o şişeyi görelim abi.
Köylülerin sesi geliyor.
Aynen. Wink wink wink.
Yok.
Öyle yapıyorlar değil mi?
<laughs>
Dur bakayım, dur dur dur.
Hop abi seni bekliyorum keşfet.
Abi geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Golem Bey.
Hop. Golem Bey, selamünaleyküm.
Abi burada iki tane Golem Bey var.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Hemen hemen evleri lootla.
Biz şeye geldik de burada e, Süleyman'a bakmıştık. Neyse abi, pek konuşmuyor.
<laughs>
Oo. <laughs> Bu ne oğlum? Bunun ne ayaksınız siz?
Abi evleri bakıyorum şey var mı diye.
Aa. Abi fırınlarında bir şey var mı lan?
Oo bunun tarlayı alırım.
Valla of of of, tarlaya bak. Şşt, golem sana doğru geliyor.
Tarlayı alırım abi.
Golem sana doğru geliyor.
Lan bir şey yapmadım, ne kızıyorsun?
Şimdi sana bir çakacak abi.
Abi niye böyle geliyor bana doğru?
<laughs> Bak bak sana çok fena çakacak şimdi.
Ya abici. <laughs>
<laughs> Şöyle bir çakalım. Oh. <laughs>
Ya bu niye bana doğru geliyor derken gitti zaten.
Yalnız sana çok fena baktı ha.
Abi ben geri dikiyorum ya, tamam. Korktum.
Abi sen dik orayı. Ee, ben de bir bakayım ya. Oğlum şşt, alo.
Diko.
Diko. Dik Diko.
Abi sağa bakıyorum, sola bakıyorum.
Dick Dick Tracy abi bir bakalım. Evet arkadaşlar. Golem abi.
Abi bir şey diyeceğim yalnız. Köylüleri bir sağ tıklar mısın?
Tıklayayım abi.
Abi bunların envanter sistemi güzel yani.
Nasıl abi yani?
Ya bayağı bir şey veriyorlar abi bunlara karşılığında. Normal normal değil yani.
Ciddi mi? Oo, on beş tane şey verirsen o iyiymiş.
Özel özel ayarlanmış. Bu köylü abileri.
Tamam abi, biz burada yaşayalım bence.
Aynen aynen kesinlikle buraya yerleşiyor.
Arkadaşlara soralım. Arkadaşlar. Aynen, arkadaşlara soralım mı Cem?
Aynen.
Aynen. Arkadaşlar burada yaşayalım mı abi? Bak hem köylülerle birlikte takılırız.
Abi dur bir dur. Lafını kesiyorum. Gel bir gel.
Nedir abi? Bu ne abi?
Gel gel gel. Gel abi gel. Sandığa bakar mısın?
Geldim. Oo! Süper.
Böyle de bitiririz bölümü.
Aynen. Böyle de efso bir şekilde bitiririz arkadaşlar. Evet, e, dediğimiz gibi beğenilerinizle birlikte seri devam edecek. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada sağ üst tarafta bir kart göreceksiniz. Garbarius'un yani Cem'in kanalını kartı bırakacağım arkadaşlar. Kesinlikle göz atmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel videoları var. Hatta şu an ben ve Ed oynuyorsun değil mi?
Aynen, ben V T oynuyorum, Battlefront oynuyorum, Minecraft oynuyorum.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Hepsini oynuyor. Hatta beş yüz bölümlük Survival serisi var. Benim e, ikizimle çekti. Onu da tavsiye <laughs> ediyorum arkadaşlar.
Aynen.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.